Şimdi anne babaların en sıcak gündemine dönelim. Çocuklarımızın geleceğini belirleyen sınavlar ve bunlar arasında en yakın tarihte önümüzde olan TEOG, yani temel eğitimden orta öğretime geçiş sınavı diyeceğiz. Birinci dönem yirmi beş yirmi altı Kasım'da tamamlanmıştı. yirmi yedi yirmi sekiz Nisan'da gerçekleşecek ikinci dönem sınavına ise yaklaşık iki ay var. Şimdi iki ay önce, değil mi, Türkiye'de her gün, her saat, her an gündem değişiyor. İki ay önce gündemimize nasıl alabiliyoruz? Çünkü uzmanlara göre şu anda, şimdi çocuklarımıza destek olmak, onların geleceklerini şekillendiren bu sınava en iyi şekilde hazırlanmalarını sağlamak için tam zamanı. İki ay var. Evet, hala her şey en iyi sonuç için bizim elimizde. Evet, bunu nereden biliyorsunuz derseniz iki önemli konuğumuz var stüdyomuzda. Onlar geleceği şekillendiren TEOG için motivasyonun önemi başlıklı konferanslarını da bu hafta sonu yapacaklar. Öncesinde en hayati, en kritik ipuçlarını bizimle paylaşmak üzere sağ olsunlar davetimizi kabul ettiler. Geldiler, teşekkür ederim. Uzman klinik psikolog Emre Konuk, hoş geldiniz efendim, ve eğitim koçu Koray Varol.
Merhaba.
Evet, e, çok sıcak, çok acı bir gündem yaşıyoruz Türkiye olarak. Ne yazık ki bundan bir türlü de çıkamıyoruz. En kısa zamanda bundan çıkabilmeyi umut edelim ama gelecek deyince çocuklarımız üzerine zaten
Bir taraftan da hayat devam ediyor.
bir yandan devam ediyor. Evet. Şimdi e, siz bu hafta sonu bir konferans yapacaksınız. E, bu sınavlar gerçekten çok hayati ve sistem çok fazla değişti. E, veliler, anne babaların sürekli bize, habercilere ulaşıp da sordukları şey şu: bu sefer ne yapalım? Nasıl hazırlanacak çocuklar? İşte heyecanlı oluyorlar, sonuçlar değişiyor. Bir de biliyorsunuz pek çok soruşturma oldu, kopya skandalları falan derken çocuklarımızın e, ruh durumları da, psikolojileri de zaten bozuluyor. Bir de zaten bu kadar büyük sınavlar, işte geleceğin şekillenecek denilerek böyle büyük başlıklar altında hazırlanan çocuklarda, ki biz de herhalde konuyu biraz fazla abartıp çocuklarımıza yükleniyoruz <laughs> kuşkusuz. E, e, çok fazla stres var. Bu hafta sonu düzenliyorsunuz. Öncelikle şunu soralım. Tam zamanı mı şu anda ikinci dönem sınav için?
Evet, tam zaman, çok güzel bir zaman. Ee, şu an çocuklar konuları belli bir yere kadar getirdiler. Okulda konular belli bir yere kadar geldi. Şu an itibariyle o öğrenilen konuların iyice pekişmesi, motivasyonlarının artması, yapabilme güçlerinin artması ve kendi adlarına onun için aileleriyle birlikte iyi eşleşme sağladıkları zaman çok güzel bir zaman, çok güzel başarı artabilir. Çok da güzel yerlere gidebilecek sistemler kurulabilir.
Şimdi e, başlıklara göz attım. Çok kritik başlıklar. Hani e, hangi anne babanın eline sizin konferansınızda işleyeceğiniz başlıklar gelse aman Allah'ım mutlaka bilmem gerekiyor e, der. E, şimdi nasıl daha iyi ders çalıştırılır değil mi? Bu en temel e, sorun. Yani çocuklara büyük bir şefkatimiz var. Onların gelecekleri için kaygılarımız var.
Hı hı.
E, bunlar e, karmalanıyor. Bir de anne baba çocuk ilişkisinin zedelenmemesi lazım.
Hı hı.
Çok kritik bir denge. Nasıl daha iyi ders çalıştırılır?
Şimdi şöyle bir şey var. Bir şeyleri öğrenirken temel anlamda bazı hareketler var. Öncelikle bir şeyleri öğrenme aşamasında öğrencinin onu güzel dinlemesi önemlidir. İyi dinlemesi önemlidir. Yani ailenin çocuğun iyi dinlemesini sağlaması, dersi iyi dinlemesini sağlaması önemlidir. Ayrıca not tutup tekrar yapmak önemlidir. Şimdi öğrencinin iyi dinlemesi, not tutup tekrar yapması, anlamadığı şeyleri sorması çok önemli dinamikler yaratır pozitif açıdan. Bazı çocuklar dönem dönem bazı konuları sevmezler, sevmedikleri için de yapmak istemezler. Bu hepimizin içinde geçerlidir. Başarılı çocuklar o konuların içerisinde sevecek olan yerler bulmaya çalışıyorlar ve onları sevmeye çalışıp onların kendileri için iyi bir şey olduğunu düşünüp yapmaya çalışıyorlar. Yani ailenin oradaki hassas noktası, E, çocuğun geleceği inşa edilme aşamasındayken onlara iyi bir şekilde destek vermek ve karşılarına çıkacak sınavlardan iyi bir şekilde çıkmasını sağlamak. Ama bu bir tek tek başına çocukla olabilecek bir şey değil ya da tek başına okulla olabilecek değil, tek başına aileyle olabilecek bir şey değil. Bütün sistemin çok güzel bir şekilde çalışıp çocuğu geliştirmesi, iyiye doğru götürmesi lazım.
Ailede sistemin, yani takımın parçası.
Çok önemli bir parçası. Çünkü yani hani ailenin içerisinde çocuk çok önemli vakitler geçiriyor, orada sohbetler geçiriyor, orada davranışlar geliştiriyor. Yani genel anlamda mesela şöyle bir şey var. Aile çocuğa mesela doğdu ya da belli bir zamana geldiği zaman benim çocuğum temiz olacak diye bir karar alıyor ve ona göre giydiriyor, ona göre konuşuyor, ona göre e, kıyafetlerini seçiyor ya da bir yere gittiği zaman bunlara dikkat et tarzında bir şeyler söylüyor. Şimdi aile aynı şekilde benim çocuğum çok güzel şeyler başaracak ve sınavlarda da yüksek alacak diye bir karar aldığı zaman çocuğuna şunları söylemeye başlıyor. Oğlum dersleri güzel dinle, oğlum anlamadıklarını iyi sor, kızım bak ders çalışırken şunlara dikkat et, anlamadıklarının üzerine beraber gidelim. Yani bu bir karar alıp aileyle birlikte yapılabilecek ve yapılması gereken bir şey.
Ben burada kritik bir şey soracağım. Şimdi biz de sürekli tabii ki kendimizi sorguluyoruz. E, ne deniyor? E, çocuklara nasihat vermek e, onlar üzerinde etkili değildir. Yani örnek olmanız lazım. Şimdi oturup ders çalışacak halimiz yok. E, pek çok noktalarda hani ilk öğretim, orta öğretim tamam mesela ben şu anda yetiyorum <laughs> ama bu yarın öbür gün lise ve o karmaşık noktalara geldiği zaman çok e, seneler öncesinde kalan bilgilerimizi tazelemek, bunlarla beraber aynı adımları atmak, örnek olmanın imkanı yok. Nedir orada? Yani siz dediğiniz çok önemli, takımın en önemli parçalarından biri de ne yapabilir?
Şimdi şöyle bir şey var. Ee, bütün hayatınız boyunca çocuğunuzun yanında olamazsınız. Olabildiğiniz kadar olursunuz ve siz bir taraftan çocuğu eğitirken çocuğun yaşamını şekillendiriyorsunuz. İleride insanlarla konuşmasını, bir işe girmesini ya da bir evlilik yaşamasını ya da orada yaşayabileceği sorunları çözmesini öğretiyorsunuz. Aynı şekilde temel disiplinleri iyi verdiğiniz zaman, yani dersi iyi dinlemek, anlamadıklarını sormak, yapamadığında üzerine gitmek, zorlansa da yine de şansını denemek, yapmaya çalışmasını sağladığınız zaman o temel prensibi ilkokulda ve ortaokulda oturttuğunuz zaman çocuk aynı sistemi kullanarak lise hayatını yaşayabiliyor. Sizin o bilgiyi bilmenize gerek yok. Çocuk o davranış kalıbını aldığı zaman bir şeylerin inat ederek, yapmaya çalışarak, iyi dinleyerek, geliştirmeye çalıştığı zaman yaşamı ileri doğru gidebiliyor. Ama tabii meslek olarak baktığınız zaman meslek başka bir şey. Yani mesleğin içerisinde kendi içinde bir sürü dinamikler var. Hani bir insanın kariyer seçimi, o kariyer seçimi doğrultusunda da yaşamındaki başarısı, onlar ayrı dinamikler. Yani onlar Emre Bey'in kendi uzmanlık alanı olan çalışmalar.
Evet, bunları soracağım. Şimdi TEOG dediğimiz zaman TEOG'un önemini siz nasıl tarif edersiniz? Bir de şu eğitim koçu, e, şimdi hepimizin eğitim koçu olması gerekiyor evde <laughs> kuşkusuz ama eğitim koçu nedir?
Evet. Hı hı.
E, nasıl bir e, yön veriyorsunuz? Desteğiniz ne? Bu, çünkü çok daha yeni yeni Türkiye'de öne çıkan bir e, en azından kol.
Ee, şimdi şöyle. Hı hı. Ben eğitim koçluğu üzerine eğitimler aldım. Sertifikasını da aldım. Ee, şimdi bu noktada şöyle bir durum var. Eğitim koçu onu yapmasını kolaylaştırıcı, onu yapmasını destekleyici, zorlandığı yerleri sezerek onu onu yapmasına doğru yönelten kişi olmuş oluyor. Yani hani bir şeyleri öğren.
Anne baba eksik kalırsa ki bunları herhalde anne babanın da yapması lazım.
Anne babanın da yapması lazım ama anne baba genelde, yani her zaman değil ama yoğun çalıştığı zaman bir yere kadar girebiliyor dünyasına. Eğitim koçluk, koçluğu yaptığınız zaman onun nerede bir sorun yaşadığını, nasıl bir sorun yaşadığını ve onu nasıl çözeceğini ona anlattığınız zaman ya da böyle sorunların olabileceğini ve bunun üzerinden yaşamın ilerlemesi gerektiğini anlattığınız zaman çocuğun işi kolaylaşıyor. Yani danışabileceği, omzunu yaslayabileceği, beraber ileri gidebileceği ve bir ekip kurup da beraber o başarıya doğru gitmeye çalıştığı zaman süreç değişiyor. Normalde ödevlendirme e, sıkıcı bir şey olabiliyor. Yani ben bunları yapmak zorundayım diye, ama siz çocuğa eğitim koçu olarak bunları yaptığın zaman beraber çok güzel yere gideceğiniz dediğiniz zaman çocuk daha fazla soru çözebiliyor, daha çok şey yapabiliyor.
Ödül mekanizması mı diyorsunuz?
Ödül mekanizmasından ziyade bunu...
Yani ben şu iki soruyu bir birleştireyim.
Buyurun.
Çocuk, e, ya zorlama kelimesini kullanacağım.
Tamam.
Çocuk nereye kadar e, zorlanmalı? Bu zorlama e, hiç de hoş bir kelime değil, farkındayım ama.
Nasıl yaptığınız önemli. Davranışsal anlamda. Yani şöyle bir şey var. Çocuğun kendi içine zorlandığı alanlar olacak. Oralarda belli bir yere kadar zorlayıp onu geliştirmeye çalışmanız önemli ama sürekli de değil. Yani hani yaptığı yerlere geri döndürüp de oradan onun kendi motivasyonunu alıp ben bunları yapabiliyorum. Sonra biraz daha ileriye gitmek. Ondan sonra tekrar dönüp yapabildiği yere gelip sonra biraz daha ileriye gitmek. Yani yüzmeyi öğretmek gibi aslında. Yani başlangıçta biraz ısınma hareketleri yaptırıp sonra biraz ileri götürüp sonra geri getirmek. Sonra biraz daha ileri götürüp geri getirmek. Orada su yutup korktuğu zaman ılıman yerde, yani hani sığ bölgede tekrar kendine güvenmesini sağlamak. Yani bu noktada bu yavaş yavaş yönetilerek yapılması gereken bir şey. Çocukla birlikte hareket ederek çocuğun gelişme basamaklarını makul ve anlamlı bir şekilde ileri gitmesini sağlamak.
Peki TEOG öncesinde ne yapabiliriz çocuklarımıza?
Ee, şu an çok güzel bir zaman var.
Nasıl bir destek?
Yani çocukların eksiklerinin belirlenmesi ve o yapamadığı şeylerin üzerine gidilmesi çok önemli bir şey. Temel anlamda şu var, yani hani TEOG çok adil bir sınav kendi içerisinde. Bütün Türkiye'de aynı anda aynı şekilde aynı sorular üzerinden yapılıyor. Ve müfredat belli. Yani takriben e, soru çıkacak konu aralıkları da belli. O konu aralıklarının üzerine gidip de çocuğun yapamadığı şeyi bırakmamaya çalışıncaya kadar çocuğu ileri doğru götürmek çok önemli bir dinamik.
Emre Bey, hemen size sormak istiyorum. Şimdi bütün bunlarda iş dönüp dolaşıp bizim psikolojimize de geliyor. Tabii ki çocuğun son derece önemli ama e, sizin e, tavsiyeniz ne olur onu sormak istiyorum. Bir motivasyon değil mi? Yani ödül sistemi diyoruz. Nereye kadar zorlanmalı diyoruz. E, bütün bunlar için aile en önemli, e, ekibin en önemli elemanlarından. TEOG öncesi nasıl davranalım? Nasıl bir atmosfer olsun evde, oturduğumuz masada?
Ben şöyle diyeyim, e, hayatın doğal akışı içinde yer alan davranış biçimleri var. Mesela yürümek bunlardan bir tanesidir. Bir çocuk hiçbir şey yapma kalkar yürür. Koşmak böyle bir şeydir. Ders çalışmak böyle bir şey değildir.
Değildir.
Yani çocuğun tabiatında bir ufacık bir yaşta bir sıraya oturup sabahtan akşama kadar kımıldamadan orada durmak, ondan sonra öğretmenin ne dediğini dinlemek, dinlemeyi bir tarafa anlamak, anlamak bir tarafa anladığını anlatmak, böyle bir e, genetik şeyinde böyle bir şey yok.
Yok. Aslında doğaya aykırı bir süreçte doğasına ve geleceğine hazırlıyoruz.
Evet, yani çocuğun tabiatına aykırı bir şey. Evet, yani üç yaşında beş yaşında çocuğu bir otuz kişilik bir yere koyup böyle bir yerde bekletmek zaten kendi içinde bir sıkıntılı bir şey. Yalnız insan tabiatının ve çocuk tabiatının bir özelliği var. Çok esnektir. Esneyebilir ve uyum sağlayabilir. Eğitim sistemi dünyanın her yerinde bu uyum sağlama kapasitesini kullanır. Sadece kullanmaz, çocuğu soktuğun o durumu ister hale de getirebilirsin. Yani çocuklar o e, e, yani çocuklar güle oynaya okula gidiyor.
Gerçekten kendi arzusuyla
Büyük bir kısmı. Yani gitme dersen ağlar yani. Dolayısıyla eğitim sistemi bunu becerir normalde. Yani çocuğu ister hale getirir. O, o durumu ister hale getirir. Bir, bunu getirebilmesi lazım. Yani okul sistemi, öğretmenler, özellikle rehberlik birimlerinin işidir bu ve ailenin işidir. İkincisi, <clears throat> sadece bunu istiyor olmak e, yetmiyor. Tabii ki bir çocuk e, ve bir yetişkin en çok yeteneklerini kullandığı zaman, hayata yansıttığı zaman hayattan keyif alır. Yani çok hızlı koşabilen bir çocuk böyle bir yeteneği varsa, çok hızlı koşup başarılı olursa destek görüyordur ve aynı zamanda da keyif alıyordur. Yani bizim yeteneklerimizi hayata yansıtıyor olmamız yetişkin olarak iş hayatında ve öğrenci olarak öğrenci hayatında en birinci ödül kaynağıdır.
Ama şimdi burada çocuklarımızı yeteneklerine göre e, yetiştirmek, yani yönlendirmek, hani hep zaten o vardır.
Hı. Evet.
E, çok genel bir eğitim e, her çocuğa uygulanıyor. Yani böyle çok ihtisaslaşmış bir eğitimden bahsediyoruz. Üniversitede biz ancak o da bir şansı varsa çocuğumuzun, biz iyi destek olabiliyorsak, iyi gözlemlediyse kendisini, en yüksek puanı yazayım da gideyim deyip hiç yapamayacağı bir şey yönlenmemişse olabiliyor.
Evet.
Yani bunu ilkokuldan falan başlatmak mümkün mü çocuğu?
Evet, mümkündür. Çünkü şöyle diyeyim, e, bizde pek gözükmüyor. Yavaş yavaş farkına varıyoruz eğitim sisteminin nasıl şekillenmesi gerektiğini. Ama yurt dışında çok erken yaşlardan çocukların hangi yetenekleri geliştirdiğini, geliştirebileceğini, hangilerini geliştiremeyeceğini bilecek ölçüm araçları vesaire oluşturulmuştur. Bizim de kendi çabamız, yani işimiz gereği yaptığımız da budur.
Hı hı.
Yani bugün e, ortaokula giden bir çocuğun hangi yetenekleri geliştirebileceğini, hangi yeteneklere doğuştan sahip olduğunu ve hangilerinin, hangi yetenekler hangi mesleklere yönelirse iyi olur. Bunlar bilinen şeyler.
Ama bunu sizin gibi uzmanlar, e, onların işi.
Evet, onların işidir bu. Evet ama
Bize tüyo verebilir misiniz? Hani biz de anlayabiliyor muyuz?
yani şöyle diyeyim, uzmanlar dediniz ama bunun içine okul sistemini sokabiliriz. Yani bir okulun rehberlik birimi de çalışan meslektaşlar bir çocuğun yeteneklerini ölçebilirler.
Ve burada
Bu yetenekleri geliştirebilir, derleyebilirler ve ileriye doğru hazırlayabilirler. Hı hı. Yani nasıl olur okul sistemi? Mesela e, kulüpler ona göre organize olur. Değişik meslek gruplarına göre ve yeteneklere göre kulüpler oluşturulur.
ya şimdi o kadar fazla ders, ödev var ki, o kadar fazla ödev var ki.
Sizin yaptığınız testler var.
Nabi Avcı, e, Milli Eğitim e, Bakanı geçtiğimiz yıldan beri e, defalarca teşekkür ediyorum bu ders ve proje e, yükü ödev konusunda çok ciddi, çok önemli adımlar atıyor ama yani çocukların nefes alacak zamanı kalmıyor.
Hı. Evet.
Çoğu zaman bırak yani üç saat, dört saat ödev yapıyoruz biz. Hani bunlardan çıkamadığımız bir noktadayız. Zor değil mi şu anda e, bu sistemde çocukların böyle incelenmesi, yönlenmesi, hayati ama zor gibi görünüyor bana.
Yani şöyle, böyle büyük laboratuvar tahlilleri, hastaneler falan gerekmiyor. Çok basit bir kağıt kalem, hatta çoğu zaman gözlem gerekiyor. Bu niçin önemli? Bir çocuğun yeteneği Doğuştan gelir. Yetenek dediğimiz zaman doğuştan gelen genetikle ilgili bir şeyden söz ediyoruz, özellikten. Ve burada bilmemiz gereken şey, bir çocuğun yeteneği on beş yaşına kadar gelişti gelişti. Yoksa bitti.
on beş yaş
on beş yaş. Bakın on beş yaş. Altını çizerek söylüyorum.
çok önemli bir şey söylüyorsun.
Böyle bilmiyorduk biz bunu. Ama son on on beş senede yapılan bütün araştırmalar, beyin araştırmaları, beyindeki sinaptik bağların on beş yaşına kadar oluşturulabildiğini, ondan sonra, pardon altı yaşına kadar oluşturulabildiğini, ondan sonra bir budanmanın başladığını, yani yeteneğin olmadığı şeyleri bıraktığını, yeteneğin olan yanları geliştirdiğini, on beş yaşına kadar bunun mümkün olduğunu, on beş yaşından sonra yeni bir yetenek gelişmiyor. Onun için önemli.
Çok önemli, çok kritik. Bu on beş yaş, evet.
Batı bunu bilir. Batı çok erken ana, anaokulundan başlar.
Biz de bir an önce öğrensek. Evet.
Hangi oyuncakları alacağını anneye tavsiye eder. Bu oyuncağı al çünkü burada yeteneği var der.
Çok uzun bir program yapmamız gerekiyor ama süremiz sona erdi.
Evet. Evet.
Bir cümleyle son sizin de tavsiyenizi alabilir miyim?
Evet.
İki ay öncesinde TEOG için. En kritik e, öneriniz ne olur, tavsiyeniz ne olur?
Ee, bu alanda uzmanlaşmış insanlar vardır.
Hı hı.
Yani okul sistemi ideal olarak uzmanlaşmıştır.
Hı hı.
Danışmanlık merkezleri.
Hı hı.
İkincisi, bu işin uzmanlaşmış insanları var. Anne ve babaların bu insanlarla ortak çalışması gerekiyor. Çünkü kendileri aynı zamanda disiplin sağlayacak, aynı zamanda yap yapma diyecek, çocuğuyla kavga edecek, aynı zamanda motive edecek. Çok zorlanıyor aileler.
Çok yıpratıcı. Evet, çok yıpratıcı.
Uzmanlardan yardım alsınlar.
Emre Konuk, Koray Varol, çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olunuz katıldığınız için.
Teşekkür ederim.